Ey kalbime doğan sevda güneşim, gönül dağımda çiçekler açtıran yar. İlkbahar edasında geldin yüreğime. Öyle bir geldin ki tüm şiirler yansın uğruna. Öyle bir geldin ki tüm şarkılar seni kıskansın. Seni yazmayan tüm kalemler utansın.
Neredeysen bir haber gönder, diğer yarım yanında kalmış.
Ey karanlıklarımı aydınlatan güneş, umutlarımın can bağı, kurak çöllerime yağmurum, öyle bir geldin ki yüreğime, yeniden doğmuş gibiyim seninle.
Sende kalmış.
Ah hüznün kalemini kıran sevgili, yalnızlığın zindanından yüreğime tahliye eden, kalbime baskın yapar gibi gelen, kalbimin kalelerini yaktın ansızın, yürek şehrimi fetheden sensin sen. Esirindir artık bu yürek, razıyım seninle her şeye.
Yüreğimde umutlar, gözlerimde gözlerin kalmış. Yüreğimde umutlar, gözlerimde gözlerin kalmış.
Ey şiirlerimin beklenen en güzel mısrası, hasret kaldığı dizeleri, öyle bir şiir ol ki yüreğime, tepeden tırnağa aşk olsun tüm şiirler. Noktasından virgülüne kadar seni anlatsın. Sevdan karışsın yürek mürekkebimin kokusuna. Tüm sayfalar sen koksun. Seni yazmayan kalem utansın. Seninle sanki bugün doğdum. Sanki seninle var oldum. Sanki seninle öleceğim. Seninle öleceğim.
Karanlıklar ülkesindeyim, ışıklarım hep sende kalmış.